Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz fiilde çatı. Ne demek fiilde çatı? Çatı özelliği her zaman fiilde aranır. Bu ne demek? Yani biz diyoruz ki biz her zaman yüklemi fiil olan cümlelerle ilgilenmeliyiz. Yani benim ilgileneceğim yer her zaman için yüklem olacak. İsterseniz cümlelere bakalım. Tatil oldukça güzeldir cümlesinde yüklemimiz nedir? Güzeldir. Peki bu bir isim mi fiil mi? Şöyle sorayım daha doğrusu, ben bir sözcüğün isim ya da fiil olduğunu nasıl anlayacağım? Diyoruz, diyorduk ki mek, mak, mastar ekini almayan her sözcük bizim için isimdi. Yani biz çatı özelliğini fiilde aradığımıza göre biz artık burada çatı özelliği arayabilir miyiz? Hayır, arayamayız. Çocuklar parkta oynuyor cümlesine bakıyoruz. Oynamak bir fiil midir? Evet, mek, mak, mastar ekini aldığı için bu bir fiildir. Ben çatı özelliğini fiilde aradığıma göre artık burada çatı özelliğini arayabilirim. Arkadaşlar burası çatının gerçekten bilinmesi gereken noktası. Yani biz neyi nerede arayacağımızı bildikten sonra kesinlikle diğerleri bizim için çerez olacaktır. Şimdi geliyorum ana maddelerime. Fiilde çatı ikiye ayrılıyor. Bir, özne yüklem ilişkisi. İki, nesne yüklem ilişkisi. Şimdi özne yüklem ilişkisine öncelikle bakalım. Ne demek özne yüklem ilişkisi hocam? Yani diyoruz ki biz, biz bir cümlenin yüklemine bakacağız. Yüklemini bulduktan sonra eğer özne varsa, yani bir cümlenin öznesi varsa ve özne işi kendisi yapıyorsa biz bu cümleye etken çatı. Eğer cümlede özne işi kendisi yapmıyor, iş başkası tarafından yapılıyorsa edilgen çatı. Eğer özne işi kendisi yapıyor ve işten bir de etkileniyorsa, yani işi yapıyor ve iş kendisine geri dönüyorsa dönüşlü fiil. Ama e, işteş çatıda ise iş karşılıklı ya da birlikte yapılıyorsa artık bizim için işteş çatıdır. Bunları ben ana temayla tekrar detaylayacağım ama şu an kabataslak bir anlatım gerçekleştiriyorum. Geldik nesne yüklem ilişkisine. Dedi ki neye bakıyoruz biz burada? Bir cümlede eğer nesne varsa geçişli, nesne yoksa geçişsiz fiil olacak. Peki ben bir cümlede nesnenin olup olmadığını nasıl anlıyordum? Neyi, kimi, ne sorularına cevap veriyorsa nesne vardı, cevap vermiyorsa nesne yoktu. Ama biz diyoruz ki bir cümlede nesne olup olmadığını bulmak ve vakit kaybetmek yerine diyoruz ki bir cümleye cümledeki yüklemin başına onu kelimesini getirebiliyorsak geçişli, getiremiyorsak geçişsiz fiil olsun.
Tekrar söylüyorum. Bir cümlede yüklemin başına onu kelimesini getirebiliyorsak geçişli, getiremiyorsak geçişsiz olacak. Peki oldurgan ne olacak? Bizim için geçişsiz bir fiile R, T, tır ekleri getirilerek bu fiilin geçişli hale getirilmesi olacak. Yani kökü geçişsiz olan bir fiile R, T, tır ekleri getirilerek o fiil artık geçişli hale getirilecek. Birazdan detaya ineceğim. Ettirgen fiil diyoruz ki geçişli bir fiilim var. Yani kökü geçişli olan bir fiile R, T, tır ekleri getirilerek fiil geçişliyken geçişlilik derecesi devam ettirilecek. Yani aslında fiilde hiçbir değişiklik olmayacak. Arkadaşlar tekrar söylüyorum, bu çatının ana öz maddesi. Şöyle kaba taslak anlattım. Şimdi tekrar ana başlıklarıyla detaya ineceğim. Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Bir önceki videomuzda fiilde çatının ana maddelerini, yani çatıyı nerede arayacağımızdan bahsetmiştik. Ve çatıyı özne yüklem ve nesne yüklem olmak üzere iki bölüme ayırmıştık. Ve ben size bunları tablo halinde şöyle bir kaba taslak e, ne deyince neye bakacağımızdan bahsetmiştik. Şimdi detaya iniyoruz. Burada çok dikkatli olmanızı istiyorum arkadaşlar. Özellikle beni çok iyi takip etmenizi istiyorum. Konuyu anlayabilmeniz için. Kolay bir konu. Aynı zamanda sizi yanılgıya düşürebilecek bir konu. O yüzden dikkat önemli. Evet, dedik ki fiilde çatıyı ikiye ayırmıştık. Bir, özne yüklem ilişkisi. Biz bu kısma geleceğiz şu anda. Bir etken fiil. Demiştik ki etken fiilde eğer bir cümlede özne varsa, yani bu gizli ya da gerçek bir özne olabilir. Eğer bir cümlede özne varsa ve özne işi kendisi yapıyorsa bu bir etken fiildir. Peki ben nasıl bakacağım buna? Arkadaşlar özne yüklem ilişkisinden bahsettiğim için ben kesinlikle yüklemi bulacağım ve yüklemi bulduktan sonra özneye bakacağım. Öncelikle yüklemi bulmak amacım. Evet, bakalım cümlelere isterseniz ne demek istiyorum. Öğretmen sorumluluklarımı hatırlattı cümlesinde yüklemimiz nedir? Hatırlattı ifadesidir. Bu bir fiil çünkü biz zaten fiilde çatı işliyoruz. Yani fiille ilgileniyoruz her zaman. Bunu unutmayalım öncelikle. Hatırlattı yüklem. Hatırlatan kim? Öğretmen. Evet arkadaşlar, yüklemi bulduktan sonra ve özneyi bulduktan sonra şifremizi uyguluyoruz. Şifremiz neydi? Kendisiydi. Öğretmen sorumluluklarımı kendisi mi hatırlattı? Evet.
O zaman bu çatı benim için etkendir. Hemen alttaki örneğe bakalım. Burak ders, ders çalışıyor. Yüklemim nedir? Çalışıyor ifadesidir. Çalışan kim? Burak. Şifremizi uyguluyoruz arkadaşlar. Burak dersi kendisi mi çalışıyor? Evet cevabını aldım. Etken çatıya ulaştım. Edilgen fiile geçiyoruz. Bakın şifre önemli. Kesinlikle kendisi kelimesi beni etken çatıya götürecektir. Şimdi bakıyorum edilgen fiile. Edilgen fiil ise iş her zaman başkası tarafından yapılacak. Yani başkası tarafından yapılırken L, N ekini alacak. Nasıl bulacağım ben başkası tarafından yapıldığını hocam? Hemen isterseniz örnekleri inceleyelim. Konular anlatıldı cümlesinde ben yine yüklemle ilgileniyorum. Yüklemim anlatıldı. Anlatılan ne? Konular. Şimdi soruyorum ve şifremi uyguluyorum. Konular başkası tarafından mı anlatıldı? Evet cevabını aldım. Edilgen çatıya ulaştım. Peki hocam, ben işin başkası tarafından yapıldığını buldum ama L N ekini nasıl alacağını anlamadım. Hemen bakalım. Şimdi bu kelimenin anlamlı en küçük köklerine iniyorum. Anmaktan anlamak. Anlamaktan anlat. Pardon, T değil alacağım. Anlamaktan anlatmak. Anlatmaktan anlatılmak. Yani diyorum ki kökten sonra eğer bir yargı kökten sonra L N ekini almışsa bu yargının edilgen çatı olduğunu teyit etmişim demektir. İsterseniz bir de burada buraya bakalım. Sorular çözüldü ifadesinde yüklemim nedir? Çözüldü ifadesidir. Çözülen ne? Sorular. Sorular başkası tarafından mı çözüldü? Evet. Zaten çözüldü diyor. Peki L N ekini almış mı? Bir de buraya bakalım. Çözmekten çözülmek L N ekini almış. Bu yüzden bu yargım benim için edilgen çatıdır. Evet, tekrar ediyoruz o zaman. Kısa bir özet geçiyoruz. Eğer bir cümlede özne işi kendisi yapıyorsa etken fiil, eğer bir cümlede özne işi kendisi yapmıyor, iş başkası tarafından yapılıyorsa edilgen fiil. Şimdi geliyorum dönüşlü fiile. Eğer bir cümlede özne işi kendisi yapıyor ve bir de işten etkileniyorsa, yani iş kendisine geri dönüyorsa dönüşlü fiil diyeceğiz. Nasıl yani dönüşlü fiil hocam? Aslında her dönüşlü fiil bir etken çatıdır arkadaşlar. Yani ne demek istiyorum hemen bakalım. Kadın söylendi cümlesinde yüklemim söylendi. Söylenen kim? Kadın. Peki kadın kendi kendisine mi söylendi? Yine şifremi uyguluyorum arkadaşlar. Evet cevabını aldım. Aslında bu çatım benim için şu anda etken.
Peki dönüşlü ile etken arasındaki fark ne? Etkende özne işi yalnızca kendisi yaparken dönüşlüde özne işi hem kendisi yapacak hem de işten etkilenecek. Yani iş kendisine geri dönecek. Kadın söylendi ifadesinde söylenen kadın, kadın kendisi mi söylendi? Evet cevabını almıştım. Peki L N çatısı var mı? Nasıl bakacaktık L N çatısına? Edilgen fiilden bahsetmiştik aslında. Önce anlamlı köke inmiştim. Söylemek. Anlamlı kökten sonra L N ekini görebiliyorsam bu çatının L N çatı, çatıya sahip olduğunu söyleyebilirim. Şimdi tekrar ediyorum. Özne işi kendisi yaptı mı? Evet. Hem kendisi yaptı hem de L N ekini alıp iş kendisine etkilendi mi? İş kendisine geri döndü mü? Evet cevabını aldım. Evet, bu artık benim için dönüşlü fiildir. Arkadaşlar zaten başlıklar eylemin içerideki cümlenin oluşundan gelmektedir. Yani diyor ki işi ben yapıyorum, iş bana geri dönüyor. Bu yüzden dönüşlü fiil oldu diyor. Hemen geldim işteş fiil, aslında en kolayı diyebilirim. İşteş fiilde iş en az iki kişi tarafından yapılacak. İki kişi tarafından yapılırken mutlaka olmazsa olmaz ş ekini almak zorunda. Arkadaşlar yalnız bu ş eki de olabilir. Laş, leş gibi ekler de olabilir. Yani iş en az iki kişi tarafından yapılırken ve ş ekini alırken ya karşılıklı gerçekleşmek zorunda ya da birlikte gerçekleşmek zorunda. Başka hiçbir koşulu yoktur arkadaşlar. Ya karşılıklı ya da birlikte olmak zorunda. Bakalım isterseniz örneklere. Kuşlar uçuştu ifadesinde yüklemle ilgileniyorum tabii ki yine. Uçuştu, yüklem. Uçuşuma hemen köke gidiyorum. Bir kere ben ş ekini gördüm. Her ş ekini gördüğümde gitmeyeceğim tabii ki. İşte çatıya hangi koşulda gideceğim? Hem ş ekini almak zorunda hem de ya karşılıklı ya da birlikte olmak zorunda. Kuşlar uçuştu ifadesinde uçmak köktü. Uçmaktan uçuşmak kökten sonra ş ekini almış mı? Evet. Bu kısmı uyguladık. Peki şu anlamlar var mı? Bakalım. Uçuşma eylemi karşılıklı mı yapılır, birlikte mi yapılır? Kuşlar birlikte uçarlar arkadaşlar. Bu yüzden bu artık benim için birlikte olan işteştir. Çocuklar tanıştı ifadesinde yargım tanıştı. Tanımaktan tanışmak mıdır? Yani kökten sonra ş ekini almış mı diye baktım. Evet almış. Bu bir işteş çatı. Kesinleşti. Ama karşılıklı mı birlikte mi bunu bulalım. Çünkü soru köklerinde böyle gelebiliyor. Çocuklar tanışma eylemini yan yana dururken tanışma olmaz da sen oradan gelirsin ben buradan gelirim tanışma yaparız. Yani eylem nasıl yapılır? Karşılıklı yapılır arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, birazdan B bölümüne yani nesne yüklem ilişkisine geçeceğim ama lütfen bu notları siz de not alın ve tekrar edin. Dersten hemen sonra soru çözümü yapacağız birlikte. Evet arkadaşlar, fiilde çatının A bölümünü yani özne yüklem ilişkisi bakımından incelemiştik. Şimdi geldik B nesne yüklem ilişkisi yani son bölüme geldik. Şimdi neye bakıyoruz bu bölümde demiştik? Her zaman biz yine neyle ilgilenecektik? Her zaman yüklemle ilgilenecektik. Yani ben yüklemi bulacağım ve yüklemden sonra cümlede nesne var mı yok mu bununla ilgileneceğim. Hemen diyorum ki geçişli fiil. Nedir geçişli fiil dersek? Geçişli fiil arkadaşlar nesne alabilen fiildir. Peki ben bir cümlede nes, bir cümlenin nesne alıp almadığını nasıl anlayabiliyordum? Neyi, kimi, ne sorularına cevap verebiliyorsa o cümlem nesne almıştır. Ama biz diyorum, ben diyorum ki bir cümlenin nesne alıp almadığına bakmak yerine, zaman kaybetmek yerine o cümlenin yüklemine, yükleminin başına onu kelimesini getirelim. Eğer getirebiliyorsak geçişli, getiremiyorsak bizim için geçişsiz fiil olacak. Nasıl yani hocam? İsterseniz şu yüklemlere bakalım. Sevdi kelimesine, sevdi yargımıza, yüklemimize yani yargı eşittir yüklem değil, değil mi arkadaşlar? Sevdi yüklemimizin başına onu kelimesini getirelim. Onu sevdi diyebiliyor muyuz? Evet, diyebiliyoruz. Onu bekledi diyebiliyor muyuz? Evet. Yani ne demek istiyoruz? Bu yüklemlerin başına onu kelimesini koyduğumuzda cümle anlamlı oluyorsa geçişli oluyor. Onu sevdiği anlamlı, onu beklediği anlamlı, onu tuttu anlamlı. O zaman bu yargılarım benim için geçişli. İsterseniz bir de cümle üzerinden bakalım. Hemen şuraya onu kelimesini koyalım. Kedisini çok seviyor ifadesinde onu seviyor. Daha doğrusu şuraya koymalıyız ama fark etmiyor. Biz yüklemin başına getiriyoruz zaten. Onu seviyor diyebiliyor muyuz? Evet diyebiliyoruz. Yani onu kelimesini yüklemin başına getirdiğimizde cümle anlamlı oluyor. Bu yüzden geçişli fiildir. Tekrar ediyorum. Eğer bir cümlenin yalnızca yükleminin başına onu kelimesini getirdiğimizde cümle anlamlı oluyorsa geçişli fiildir. Getirdiğimizde cümle anlamlı olmuyorsa geçişsiz fiil diyeceğiz şimdi. Ne demek geçişsiz fiil dedik? Hemen bir cümle nesne almıyorsa, yani neyi, kimi, ne sorularına cevap vermiyorsa o, yük, o yüklem, orası geçişsiz fiildir. Ama ben yukarıdaki sözümü tekrar ediyorum ve diyorum ki bir cümlenin nesne alıp almadığıyla vakit kaybetmek yerine Yükleminin başına onu yargısını getirelim. Eğer onu kelimesini getirdiğimde cümle anlamlı oluyorsa geçişli, olmuyorsa geçişsiz olacak. Yani diyoruz ki onu ağladı diyebiliyor muyum? Yani anlamlı oluyor mu arkadaşlar? Hayır, olmuyor. Onu uyudu dediğimde anlamlı oluyor mu? Hayır, olmuyor. Onu geldi? Hayır, olmuyor. Bu yüzden artık bu fiillerim geçişsiz fiildir. İsterseniz örnekte bakalım. Herkes olanlara güldü ifadesinde yüklemim nedir? Güldü. Hemen diyor ki bakın kuralımız, yüklemi bulduktan sonra yüklemin başına onu ifadesini getir. Hani burada yaptık ya. Onu güldü diyebiliyor muyuz? Getiriyoruz ama anlamlı olmuyorsa bu benim için artık geçişsiz fiildi. Bir daha baştan aldım. Yüklemin başına onu kelimesini getirebiliyorsam geçişli oldu, getiremiyorsam geçişsiz oldu. Şu iki kısmı çok iyi anlamalıyız ki oldurgan ve ettirgen kısmını anlayabilelim. Şimdi geldim üç oldurgan fiil. Adından da anlaşılacağı üzere arkadaşlar geçişsiz bir fiil olacak. Yani yüklemi geçişsiz olan bir fiile R, T, tır ekleri getirilerek o fiil daha sonra geçişli hale getirilecek. Yani o sözcüğün, yani o yüklemin kökü zaten geçişsiz olacak. Geçişsiz olan bir fiile ek getireceğim ve geçişli yapacağım. Yani mesela deneyelim. Hemen onu kelimesini tabii ki yüklemlerimizin başına koyalım. Onu ağla dediğimde bu yargı geçiş anlamlı oluyor mu? Hayır, anlamlı olmuyor. Yani bu yargı geçişsiz mi? Evet, geçişsiz. Peki kökten sonra en yakın R, T, tıra git diyor bana. Ağladan sonra hemen baktım T ekim gelip gelmiş. Tekrar deniyorum. Yapım ekini aldıktan sonra yeniden uyguluyorum aynı kuralı. Onu ağla dedim olmadı. Onu ağlat deyince oluyor mu? Evet, anlamlı oluyor. Ben geçişsiz bir fiili geçişli hale getirdiğim için oldurgan fiil oldu. Yani olmayan bir fiile R, T, tır ekleri getirilerek onu geçişli hale dönüştürüyoruz. İsterseniz bir de buna bakalım. Onu uyu diyebiliyor muyum? Getirince anlamsız oluyor diyemiyorum. Peki en yakın R T tıra gittik. Onu uyut diyebiliyor muyum? Evet. Olmayan bir fiili oldurduk. Bu yüzden oldurgan fiil.
İsterseniz bir de cümlede bakalım. Bebeği güldür ifadesinde hemen yüklemimle ilgileniyordum. Onu güldür dediğimde, daha önce köke iniyoruz tabii ki. Onu gül dediğimde anlamlı oluyor mu? Hayır, şu an bu bir geçişsiz fiil oldu. Peki onu güldür dediğimde, yani bu en yakın R, T, tır ekim. Arkadaşlar tır, tir, tur, tür olabileceği gibi dır, dir, dur, dür de olabiliyordu. Yani ünlü harfler ses değişikliğine gidebiliyordu. Bu yüzden onu gül dedik, geçişsiz oldu. Onu güldür dedik, geçişli hale getirdik. Olmayanı oldurduk, oldurgan fiile ulaştık. Sanırım burada sıkıntı yok. Şimdi geçiyoruz son başlığımıza. Ettirgen fiil. Bu ne demek? Yine devam ediyoruz. Geçişli bir fiile R, T, tır eklenerek onu geçişli yapmaya devam edeceğim. Yani zaten geçişliymiş bir fiil. Ben onun hiçbir şekilde yapısını bozmadan geçişli olmaya devam edecek. Hemen isterseniz uygulayalım. Kökte bakıyoruz tabii ki. Onu sev dediğimde bu cümlem anlamlı oluyor mu? Evet oluyor. Onu sevdir diyebiliyor muyum? Evet oluyor. Zaten geçişliydi. Geçişli olmaya devam etti. Yani yapısı bozulmadı. Bu yüzden ettirgen. Onu oku diyebiliyor muyuz? Evet, bu bir geçişli fiil. Onu okut diyebiliyor muyuz? Evet. En yakın R T T'e ulaştığımızda hala fiiller geçişli oluyorsa bu benim için ettirgen fiil olacak. İsterseniz son örneğe bakalım. Kardeşini beklet cümlesinde hemen diyorum ki yüklemin başına onu kelimesini getirdim. Onu bekle diyebiliyor muyum? Evet, bu bir geçişli fiildir arkadaşlar. En yakın R T tıra gittim. Onu beklet dediğimde yine anlamlı oluyor mu? Evet, oluyor. Ben geçişli bir fiili geçişli yapmaya devam edebiliyorsam bu fiilim ettirgen çatıdır. Evet, isterseniz şöyle bir başa alalım. Ben fiilde çatı konusunu çatıyı her zaman fiilde aradım. Dedim ki nesne yüklem ilişkisi. Yani bu ne demekti? Bir cümlede nesne olup olmadığını ben hangi şifreyle bakacaktım? Kesinlikle onu şifresiyle bakacaktım. Eğer bir cümlede nesne varsa geçişli fiil, eğer bir cümlede nesne yoksa geçişsiz fiildi. Peki biz bunu nasıl uygulayacaktık? Onuyla. Eğer cümlenin yüklemi onu kelimesini Başa getirdiğimizde anlamlı oluyorsa geçişli, olmuyorsa geçişsiz. Eğer geçişsiz bir fiile R, T, tır ekleri getirilerek onu geçişli yapabiliyorsak, yani olmayanı oldurabiliyorsak bu eklerle oldurgan fiil. Ama zaten geçişli olan bir fiile yeni ekler getirerek geçişliliğini bozmadan geçişli yapmaya devam edebiliyorsak bu, bu bizim için ettirgen çatı olacak. Dediğim gibi arkadaşlar karışık görünüyor ama şifreleri uyguladıktan sonra yapılamayacak hiçbir şey yok. Bundan sonraki videomuzda artık çatı konusunu bitirdiğimize göre bol bol soru çözebiliriz. Ben de sizlerden benim yaptığım gibi not almanızı rica ediyorum.